Sen yanmışsın Mahmut Bey. Hı.
Sen iş adamısın da biz neciyiz lan burada?
Kurban olayım Şevket abi.
Konuşma lan, hasta etme adamı! Vururum namussuzum!
Bırakın beni diyorum, bırakın!
Abi değmez, yapma. Bırak ulan kolumu ulan, gel sıkıysa gel!
Az müsaade edin.
Ulan bırakın diyorum
Müsaade edin bakayım.
Gel ulan gel gel!
ulan beni!
Gel sen ulan!
Ah!
Ulan ben...
Dayı mısın lan sen bu anda?
Bana ne vuruyorsun Şevket Bey? Önüne gelen bana vuruyor be!
Kaldırmayacağım onları oradan!
Kaldır dedim ulan sana onları oradan!
Kaldırmayacağım!
Başım belaya sokma lan! Ulan bu han senin babanın tapulu malı mı ulan?
Adam değil bunlar ya.
Ulan bu hanın malı benden sorulur, anladın mı? Beynine inerim, Allah canımı alsın!
Tepeme attırıyorsun!
Geç ulan lan!
Aman işinize bakın, kudurmuşlar. Sakın karışmayın. Vallahi sizi de döverler. Gözleri dönmüş bunların.
Hayvan herifler!
Az içeri gel, bir şey vereceğim sana.
Artık evlenelim yoksul.
Kız ben istemiyor mu sanıyorsun? Vallahi şorama tak dedi.
Çek beni bu hayattan.
Çekeceğim. Az daha dişini sık.
Yoğurt makinesi de alacak mısın yoksul?
Alacağım tabii. Evimizde her bir şey otomatik olacak. Çalıştırır mıyım yavrum seni?
Ha, yapma. Yapma diyorum. Biri gelir.
Dur.
Hadi işine git sen. Hadi.
Of! Yaktın beni kız, yaktın. İş mi düşünürüm şimdi ben?
Gel lan buraya! İşi gücü bıraktın, yukarıda kavga seyrediyorsun öyle mi?
Yo.
Sus, yalan konuşma!
Ah! Ne vuruyorsun Süleyman Bey?
Ne vurmayacağım, gebertirim bile! Bak şu çaydanlığı haline!
Ne yapayım? Yandıysa yandı. Canımdan daha kıymetli değil ya. Bir çaydanlık için vurman mı lazım?
Vururum!
Vuramazsın. Ben senin babanın uşağı değilim.
Lan bak, laflarına dikkat et!
Böyle kadar dikkat ettim de ne oldu? Etmiyorum. Ne yapacaksın? Döveceksin mi?
Senin dilin çok uzadı.
Uzar, uzattırıyor. Ne var lan?
İki çay.
Çay yok, bok için.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen müşterine?
İstediğim gibi konuşurum.
Geç işinin başına!
Geçmiyorum. Ben bu koşullar altında çalışamam.
Ne varmış koşullarda?
Sigortamız yok. Asgari ücrete talim. Ayakçı mıyız, gece bekçisi miyiz belli de.
Ortaksın ama hissen ne oluyor?
Binde sıfır virgül bilmem kaç. Yok ben çalışmıyorum. Kes benim hesabımı.
Gel lan buraya, nereye gidiyorsun?
Çalışmayacağım artık, sıkıldım.
İşi kanunsuz bırakıyorsun ha. Cezasını biliyor musun? Polis çağırırım.
Çağır. Senin şu avukatı çağır Kerim abi.